Tarih boyunca birçok hükümdar tacı başına koydu. Ama bazıları daha çocuk yaşta bir imparatorluğu yönetmek zorunda kaldı. Peki tarihin en genç kralı kimdi? Cevap: Antik Mısır'ın efsanevi firavunu Tutankhamun. Henüz dokuz yaşındayken kendisinden kat kat büyük devlet adamlarının arasında tahta çıktı. Bir çocuk milyonlarca kişinin kaderini belirleyen en yüksek makama oturdu. Tutankhamun'un hükümdarlığı ise yalnızca dokuz yıl sürdü. on sekiz yaşında gizemli bir şekilde hayatını kaybetti. Ölümünün ardında hala kesin bir açıklama yok. Kimi tarihçiler hastalıktan, kimileri ise suikasttan söz eder. Ama asıl büyük sır onun ölümünden binlerce yıl sonra ortaya çıktı. bin dokuz yüz yirmi ikide Howard Carter ve ekibi Tutankhamun'un neredeyse hiç bozulmamış mezarını açtığında dünya şok oldu. İçeride paha biçilemez altın hazineler, mücevherler ve tarihi eserler bulunuyordu. O an arkeoloji tarihinin en büyük keşiflerinden biri olarak kayıtlara geçti. Ama bu keşifle birlikte korkutucu söylentiler de doğdu. Firavun'un laneti. Kazı ekibinde yer alan bazı kişilerin kısa süre içinde gizemli ölümler yaşaması, halk arasında Tutankhamun lanetinin gerçeğe dönüştüğü inancını güçlendirdi. Bir çocuk, kral, kısacık ömrüne rağmen binlerce yıl sonra bile gizemleriyle dünyayı etkileyen bir isim. Peki sizce gerçek güç yaşta mı saklıdır yoksa ardında bıraktığı sırlarla mı? Yorumlarda yazın. Daha fazla saklı detayı öğrenmek için abone olun. Çünkü biz tarihin saklı yüzünü anlatmaya devam edeceğiz.